Dağların eteklerine gizlendi, yeşil ve maviyle dans etti. Yeşilırmak'ta ülke turizmine hayat verdi.
Hadi gidelim Vuni King'le tatile. Hadi gidelim Vuni King'le tatile. Vuni King'le eğlenceli tatile. Vuni King'le eğlenceli tatile. Bana ne aman ben giderim. Bana ne aman ben giderim. Pek hesaplı bir tatile. Pek hesaplı bir tatile.
Mutlu ve sağlıklı bir tatil için ozon kirli hava arıtma teknolojisiyle zenginleştirilmiş oksijeni tüm odalara taşıdı. Birbirinden şirin odalarıyla, yarı olimpik havuzuyla hem yüzme keyfini yaşatıyor hem de düğün ve özel günlerinizde tatlı hatıralara imza atıyor.
Ah içimize Vouni King ister. Ah içimize Vouni King ister. Arada sırada balık yemek çeker. Arada sırada balık yemek çeker. Bir yanımız tatile hasret. Bir yanımız tatile hasret. Vuni King'le bize her yer cennet. Vuni King'le bize her yer cennet.